Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte konuklarımla beraber yeni bir tane oyun var, onu oynayacağız. Şimdi oyun seçeceğiz hepimiz. İlk önce ben seçeceğim.
İkinciyim.
Tamam.
Şu araba oyunu var arkadaşlar. İlk ona gireceğiz. 3 kişili.
Arkadaşlar bu arada Irmak kırmızı, Ebrar yeşil, ben maviyim arkadaşlar.
Aa! Arkadaşlar hangisi olduğumu yukarı. Lan ben nereye gittim? Ben diyorum nereye gidiyorum ya?
Allah. Şey ya, ben maviyim arkadaşlar.
<laughs>
Irmak.
Arkadaşlar.
Ah çarptım.
Aa!
Ya çıksana Duru.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Ben ne yapıyorum ya? Uçuyorum ben.
Arkadaşlar duramıyorum ben. <laughs> Ben duramıyorum.
Kanka Irmak'ı getirmeyelim buraya.
Çık lan.
Ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ben kendi gidiyor.
Kazandım arkadaşlar.
Şimdi sırada Duru var arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu seçmek istiyorum. Kanka hemen basma, hemen basma. Boş yeri geldiğinde bas.
Ya.
Ay. Ah.
Arkadaşlar bir dahaki turu da oynayacağız.
Yes.
Ben de sıra. Ah vuramadım ya.
Oha. Güzel gidiyor diyecektim arkadaşlar.
Ben vurdum. Oo.
Arkadaşlar ben hiçbir şey kazanamadım ya.
Bu da tam 200 yapmanız gerekiyor ya da 95 ama en yüksek olan.
Arkadaşlar şu an notumuza bakın.
76. Ebrar kazandı. 95 yaptın sen.
Tamam.
Ben kazandım arkadaşlar. Sıra benim istediğim oyunda.
Evet. Ama bu oyun güzeldi.
Benim istediğim. İşte ben bunu istiyorum. Hangi yer olarak bunu istiyorum.
Bak bu da araba oyunu.
Ama çok hızlı.
<laughs> Ya bekleyin beni. Ne kadar mızıkçısınız. Mavi beni bekle. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Ben geçeceğim sizi. Neden böyle oluyor arkadaşlar?
Turu kazanıyorsun.
Bakın ben geri geliyorum. <laughs> Arkadaşlar ben hile yapıyorum.
Yes! <laughs> Arkadaşlar ben kazandım.
Şimdi sıra bende yine arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Bu tarz videolar
Sıra arkadaşlar. Ebrar'da sıra. Arkadaşlar para kazanıp da renk seçebiliyorsun herhalde bildiğim kadarıyla.
Arkadaşlar şimdi.
çizmek, reklamlara göz atmayın.
Aa, yeni oyun gelmiş.
Arkadaşlar ona en son gideriz.
Nasıl oynayacağız bu oyunu?
Bunda bak dur başlayacak. Dur göstersin sana. Bak.
Bak bu topları
Bak bu topları bu deliklere sokmaya çalışacaksın, bu deliklere.
Aa, çok kolaymış. Sıra bende.
birincisini
Ama ha bak Duru attığında bir daha atabiliyor. Tam da hakkı var.
Bu kolaymış arkadaşlar. Yani bu her şeyi atar ki.
Atamaz. Girmez. Bazen giremiyor.
Tamam, sıra bizde. Tamam.
Bakın Duru Ebrar'da mı yoksa bende mi? Evet arkadaşlar, sıra Ebrar'daymış.
Şimdi. Arkadaşlar şuna vursam. Aa, arkadaşlar sıra.
Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Tamam. Şimdi sıra bende.
Irmak'la Duru'nun kardeşi de burada da onun için sıkıntı etmeyin. Arkadaşlar şurada bir tane var, ona vursun hemen.
Allah.
Ya.
Yes!
Ya arkadaşlar ben niye sıfırım ya? Ben her zaman gibi sıfırım.
Ben bir daha oynuyorum.
Ya. Oha girecek.
Ah girecekti be.
Oh be canıma değsin.
sıra bende.
Dur bakalım.
Hadi arkadaşlar bir daha oynayıp da görüntümüzü de açabiliriz bir dahaki videoda. Ama kaç bin like gelsin?
15.
Bence 20 bin like gelsin.
Arkadaşlar arkadaşım ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşım ve benim kanalıma 10.000 abone olursa hepimiz üçümüz de kameralarımızı açacağız arkadaşlar. Kendi vücudumuzu göstereceğiz. Herkes
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
bunu sokamazsan artık yani.
Burada mı?
Ya.
Sıra bende.
Biz bu beyaz topu buraya sokmaya çalışmıştık. Beyaz topu sokmaya çalışmıştık ama olmamıştı. Beyaz topu sokmaya çalışmıştık ama olmamış.
Evet şimdi bunu bum.
Olmadı maalesef.
Hayır hadi hadi hadi.
<laughs> Arkadaşlar üflemeye çalışıyor şu an.
Olmadı ya. Üf, ya.
Sıra sende bu arada.
Dur sende sıra.
Oo! <laughs>
Dur sende sıraydı ama.
Hayır. Ya Ebrar niye benimkini atıyorsun?
Evet mavi sende. Evet arkadaşlar biz geliyoruz.
Evet arkadaşlar attık.
Evet arkadaşlar biz geldik. Bir şey sıkıntı oldu. Ebrar yanlışlıkla Duru'nun yerine oynadı. Sonra Duru da Ebrar'ın yerine oynadı arkadaşlar.
Yanlışlıkla değil.
Şuraya atabilir arkadaşlar. Heh. Orası kolaydı ya.
Atacak ya.
Hadi atabilirim hadi.
Ya arkadaşlar ya çok kötü.
Ben atarsam sizin birer tane hakkınız oluyor ve atarsanız kaybediyorsunuz. Ben kızım.
İnşallah atamaz arkadaşlar. Ve atamadı.
Ay. Yeah. Sıra bende.
Bu arada arkadaşlar şarjımız kaç? 11, 11, 11. Aa arkadaşlar Duru'nun şansına Pikachu çıktı. Pikachu. Pika Pika. Atacaktı ya.
Pikachu çıktı nereden biliyorsun?
Aha, çok az kalmıştı.
Daha demin şöyle gözüktü yani. Evet arkadaşlar sıra bende. Ve arkadaşlar bu oyundan sonra bir tane oyun oynayacağız. Sonra videoyu kapatmamız gerekiyor. Şu an çünkü saat bayağı geç oldu. Değil mi? Değil mi arkadaşlar?
Yok. <laughs>
Saat kaç? Ya kahretsin arkadaşlar. Arkadaşlar kahretsin.
Da oynayalım ya. Başlasana.
Arkadaşlar bu oyundan çıkalım ya. Başka benim bilmediğim oyunlar var da. Bir sürü.
Tamam çıkalım aynen.
Çıkalım arkadaşlar.
Sıra Duru'nun istediği oyunda.
Arkadaşlar ben şu kuş vurma oyununu istiyorum.
Arkadaşlar burada size bir tane taşlar veriyor. 1, 2, 3, 4,
Biliyoruz arkadaşlar.
Kuşları vuruyoruz.
5. 5 ya da 6 tane vurmaya çalışıyoruz. Ama benimki dondu ya. Ay
Ben vurdum.
Aa ben vurdum sanmıştım ama olsun.
bitmiş. 5 tane taş veriyor, biz de vurmaya çalışıyoruz.
Ya ben atmadım.
Ben vurdum.
Ya ben atmadım ya.
Ben de vurdum. Ama kanka bırakmayacaksın.
Bırakmadım ki. Ya ben bunu durmuyorum ya.
Üçüncüyü attı.
Ya öf Duru atma.
Allah. <laughs> Hayır.
Aa vuramadım be. Kanka erken atmadın, geç attın. Kanka Duru atmasın, ben atayım. Ay ben de atamadım. Allah belanı senin ya.
<laughs> Sen bu arada mavi benim arkadaşlar, bunu
Bu arkadaşlar çok...
Tamam
Ve
söyleyeyim.
Duru kazandı.
arkadaşlar şimdi benim istediğim oyun oynayacağız.
Ay pardon. Ya benim istediğim oyun, ben daha seçmedim. Ben bunu istiyorum.
Bak bu oyunu sen seçmedin mi?
Hayır onu Ebrar seçti. Ama bu oyun var. Ama bu oyun yeni gelmiş arkadaşlar. Sen oynuyorsun.
Ay.
Kanka basacaksın, basacaksın.
Buna basacaksın.
Ay çok tatlı. Ay git git aşkım.
Ortada atman gerek.
Gitsene.
25 olur.
Sıra bende.
25 olmadı. 25 olmadı.
Ay ben mal mıyım ya?
<laughs>
Arkadaşlar ben mal.
Bu ne yayıncaklar biz?
One, two,
Arkadaşlar bu son oyunumuz bu arada. Birkaç tur oynadıktan sonra biz uyumaya gideceğiz.
tık tık.
<laughs> En azından ben sizi geçtim yani. Ona dua edin.
Oyunu daha yeni keşfediyoruz kızım.
<laughs> Arkadaşlar.
Al sıra bende.
<laughs>
Nereye gidiyorsun kızım?
Gidiyor. Arkadaşlar delirmiş ya. Şu an benim yanımda oldukları için dövüyorum onları şu an.
Basacaksın kanka. Bir daha bas.
Ve
Ortada bastı bence. Buna basacaksın.
Bu mal vallahi ya.
ya gitti güzelim. <laughs>
Tam burada durması gerekiyor kanka.
Sıra bende.
Dur Ömer. <laughs> Aga bir sıkıntı oldu. Videoda olduğumuzu unuttum.
Ay.
Bende sıra bende. <laughs> Canı acıdı kızın ya. Dur ne yaptın ya? Şunu siler misin? Dur sil şunları. Dur sil şunları.
Irmak beni ittirdin.
Dur sil şunları.
Thank you.
Dur şunları siler misin tükürüklerini?
Boink. The boink.
<laughs> Hadi hadi kendim, hadi kendim, hadi.